Aldım onları bugün poşet.
Merhaba arkadaşlar. Diken mantarı avı devam ediyor.
Hala sürüyor. Kabakçılara duyurulur da.
Şubat'ın beşi.
Burada da var.
Gel oğlum bakalım.
Bu.
Evet. Çok güzel. Başka var mı? Gel bakalım. Heh, şurada var.
Şu.
Evet. Tazecik çıkmışlar.
Şurada da var.
Oo, orada da varmış.
Daha büyüğü de var.
Bakalım. Gayet güzel. Başka var mı? Heh. İşte burada da çıkmış. Evet. Diken mantarı sezonu bayağı bereketli geçmiş bu sene. Hala çıkmaya devam ediyor. Bakıyoruz. Görünürde yok. Herkese rastgele.